Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Tekrar B T C ile analizimize başlayacağız arkadaşlar ve akabinde bazı altcoin'leri tekrardan sizler için paylaşacağım. Dinlerseniz faydanıza olabilecek gelişmeler e, var şu an için. Özellikle bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar B T C'de gerçekten çok önemli bir alana geldiğimizi tekrardan belirtmek istiyorum. Şu görmüş olduğumuz alanı biraz daha iğnelemelerle göstermek istiyorum tam olarak. Şimdi B T C'de arkadaşlar daha önce uzun vade yatırımda logaritmik ölçekte yapmış olduğum incelemeler, onun dışında özellikle dominans açısından görmüş olduğum bazı gelişmeler söz konusuydu. Ve özellikle dün işte E O S'tan, Link'ten bazı örnekler vermiştim sizlere. Yani artık piyasada altcoin'lerin bir hareketlilik için beklediklerini ve bu hareketliliklerin belli coin'lerde fırsat olarak değerlendirebileceklerinden bahsettim ki bugün gün için gerçekten güzel hareketlilikler yapabilen coin'ler vardı. Örneğin E O S ve Link e, yaptıkları günlük kırılım ve retest akabinde belli oranlarda yavaş kalsalar da bunlara bana göre A D A da dahil. Çünkü A D A'da da çok önemli bir kırılım vardı günlük bazda. Bakın arkadaşlar. Günlük bazda yatay direnç bölgelerinin hepsini kırdı. Düşen trend kırıldı. Akabinde Fibonacci ortalaması dediğim bölgeyi kırdı. Mükemmel retest. Tabii ki bugün biraz yükseldi ama istenilen düzeyde bir yükseliş gerçekleşmiş durumda değil. E, ama önemli olan şu görmüş olduğumuz alan üzerinde kalmayı başarabilmesi ve alan üzerinde kalmayı başarabilirse ve akabinde benim için en önemli olan bölgelerden birisi de bir nokta sekiz bölgesi adada önemli bir bölgedir. Burayı geçmeyi başarabilirse tekrardan toparlayabilir. Şimdi bu bir örnekti. Burada özellikle anlatmaya çalıştığım şey şu. Yani piyasadan korkarak işlem açılmayacağını tekrardan göstermek ve söylemek istiyorum. Bu piyasada önemli olan düşüş zamanlarında bile kısa vade bazı fırsatları değerlendirebilmek. Ve bu doğrultuda da yapacağınız incelemelerde eğer doğru bir e, korelasyon kurabilirseniz kısa vade yatırımlarda da önemli gelişmeleri takip edebilirsiniz. Dün örneğin Dogecoin arkadaşlar bakın kısa vade yatırımlar için değerlendirildiği zaman Dogecoin manipülasyonlara açık bir coin olduğunu tabii ki hepimiz biliyoruz. Ama şu görmüş olduğumuz alanlarda özellikle bir haber akışı söz konusuydu. sıfır otuz üç bölgelerinde zaten haber akışı gelmeye başlamıştı ve o bölgelerden sonra özellikle siyah bölge sıfır otuz altı bölgesi kırıldıktan sonra bile yüzde yirmi ikilere varan bir hareketlilik yaptık ki e, bu özellikle katıl butonundan mükemmel bir şekilde yakaladığımız coinlerden birisiydi. Bakın dün gece paylaştım arkadaşlar dot, yani gece üçten sonra arkadaşlarla paylaşmıştım. Çünkü düşen bir trend kırılmıştı. Fibonacci ortalaması kırılmıştı. Günlükte mükemmel bir kırılım vardı. Ve akabinde retest vardı. Hareket gerçekleştirebilme ihtimali vardı. Özellikle B T C Türk ve Paribu'daki arkadaşlar için kullanmış olduğum, paylaşmış olduğum bir coin oldu. Ve kısa süre içerisinde yüzde on üçlere varan hareketlilikler.
Şimdi bunları anlatmamdaki en büyük sebeplerden birisi, işte altcoin piyasası çöktü, bitti, şu oldu, bitti. Tabii ki büyük çöküşler yaşandı. Büyük çöküşlerde insanlar büyük paralar kaybettiler. İşte bu örnekleri size vermemdeki en büyük sebeplerden biri bir, bu piyasada açgözlü olmayacaksınız arkadaşlar. İkincisi, kendinize göre belli bir risk getiri analiziniz ve bir planınız olacak. Kesinlikle disiplinsiz hareket etmemeniz gerekiyor. Piyasanın en kötü olduğu dönemlerde arkadaşlar buralar dip mi arayışından vazgeçmek gerekir. Çünkü Bitcoin'de son bir haftada dip mi diye toplaya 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 dibin dibini gördü herkes. Özellikle de altcoin'ler açısından değerlendirdiğimiz zaman. Çünkü Bitcoin ilk düştüğü zaman altcoin'ler biraz daha sağlam dururken özellikle dominans da işin rengi değiştiği zaman altcoin'lerde gün içerisinde yüzde kırk beşlere yüzde ellilere varan düşüşler gördük arkadaşlar ve dibin dibi olmadığını bu piyasada gördük. Bu yüzden özellikle yatırım yapacaksanız kendiniz adına, tabii ki buna sadece siz karar verebilirsiniz. Ben bir yatırım e, tavsiyesi niteliğinde bunu söylemiyorum. Önemli olan kısa vadede bu düşüş piyasalarda fırsatları değerlendirebilmektir. Tabii ki her coin yükselmez. Bu yüzden de riski azaltmak için bu işlemlerde sermayeyi azaltırsınız ve bu doğrultuda hareket edersiniz. Bakın arkadaşlar yüzde on birler, yüzde on ikiler, bakın T R B'de yüzde on ikilik bir hareket var ki T R B'yi biz ne zamandan beri takip etmeye başlamışız? Bakın otuz Mayıs'tan beri kırmızı bölge üzerinde kırılım gerçekleştirmiş. Akabinde gelgitler yaşasa bile ilk direnç bölgesine mükemmel bir şekilde ulaşmış. Şu an için Fibonacci ortalamasını kırdıktan sonra şurada görmüş olduğunuz gibi bakın tekrar göstereyim. Benim için önemli bir direnç olan bölgeyi kırmış, altmış dört bölgesini retest yapıyor. Akabinde hedef olarak yetmiş dört. Tabii ki buraya illaki gidecek diye bir şey söz konusu asla olamaz. Ama şurada önemli olan yatay direnç bölgesine mükemmel bir şekilde ulaşması ki kısa bir süre içerisinde görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi altılık bir hareket yakalamayı katıl butonundaki arkadaşlarla beraber tekrardan başarabilmişiz. Bakın C R V bir örnek buna. C R V'de şu bölgelerde bir kırılım, bir fake, e, özellikle stop attığı şu görmüş olduğu bölgelere tekrardan yutan bir mum ve kademe olarak gelmiş olduğu bölgeler. Bu örnekleri sizlerle paylaşırken gün içerisinde yüzde otuz otuz beş yükselen coinler de söz konusu. Bunları anlatırken de bakın Bitcoin burada belli oranlarda bir formasyon hazırlıyordu. Bu bir. İkincisi, büyük fotoğraflara bakmadan küçük fotoğraflarla ilgili yorumlar asla yapılmaz. Şimdi büyük fotoğrafı ben geçen gün sizlere çok net bir şekilde anlattım. Büyük üçgeni logaritmik ölçekte Bitcoin kırmıştı. Dominans da iki bin on yedi yılından sonraki bugüne kadar kırmamış olduğu kanal içerisindeki bölgeyi iki bin on yedi yılından sonra ilk defa kırdı. İlk kırdığı dönemlerde kanalı oluştururken gerçekten büyük altcoin rallileri yaşanmıştı ki kırdıktan özellikle bir, bir buçuk ay sonra başlamıştı bu ralliler. Yani bu da bize önümüzdeki dönemlerde tekrardan yeni hareketlerin olabileceğinin bir göstergesidir. Bu kesinlik ifade eder mi? Tabii ki ifade etmez. Bu fake bir kırılım da olabilir. Bunu teyit etmemiz gerekir. Ve bu açıdan ama önemli olan bu kısa sürede arkadaşlar bazı coinlerden faydalanabilmek. Kısa vadede tekrardan B T C'yi incelerken büyük fotoğrafla beraber tekrardan sizlerle değerlendirelim arkadaşlar. Büyük fotoğrafta kırılım, dominansta da bir kırılım vardı. Dominansla B T C ikisi de kanalı aşağı yönlü aylık bazda kırdı. Bakın bu en büyük fotoğraftır. Bu çok önemlidir. Dominansın kırması bizim için çok önemliydi, özellikle altcoin'ler için. Bitcoin'in kırdıktan sonra da sizlerle belirtmiş olduğum bir alanı vardı ve o alanda gelgitler yaşayabileceğinden bahsettik. Bu en önemli olan detay.
Ve aylık bazda retest yapıp yapmayacağını bilmiyoruz. Bu ikincisi. Ama eğer biz şu görmüş olduğumuz üçgeni yukarı yönlü kırmayı başarabilirsek ve bu bir fake hareket olmayacaksa arkadaşlar bizi tekrardan kırk iki bin dokuz yüz bölgelerine taşıyabilir. Akabinde iki yüz yirmi iki günlük E M A'nın geçmiş olduğu kırk dört bin beş yüz altmış sekiz bölgelerine kadar iğneleme bile gerçekleştirebiliriz ki ondan sonra eğer haftalık bazda kapanışlar o bölgeler üzerinde gerçekleşmeye başlarsa o zaman aylık bazda fake hareket olma olasılığının biraz daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu altcoin'lerde gerçekten çok büyük hareketlilikler. Dominansın aşağı yönlü kırılımından sonra şu an için günlükte gel git yaşaması ama hala aşağı yönlü baskı halinde seyretmesi özellikle altcoin'ler için gerçekten çok ama çok önemli bir detay ve şu an için bu detayla beraber devam ediyoruz. Ama tehlike hala geçmiş mi? Tabii ki geçmiş durumda değil arkadaşlar. Bakın bu çok net bir şey. Öncelikle otuz dört bin bölgesi kale. Burası özellikle günlükte kırılırsa, çünkü altında iğnelemeler oldu ama günlükte hiçbir şekilde kırılmadı. dört saatlikte kırılsa bile. Akabinde benim için kripto paraların bir ayı sezonuna girebilmesi için kırması gereken bölge otuz bin bölgesi. Ama burada önemli olan bazı şeylerin biraz daha farklı bakış açılarıyla değerlendirilebilmesidir diye düşünüyorum. O yüzden gemileri bir anda yakmanın çok fazla bir mantığı yok. Bu saatten sonra kripto paralar bin dolara düşer. Yani Bitcoin bin dolara bile düşsün. bin dolardan sonra tekrardan alım fırsatları verdiği zaman, altcoin'ler yükseldiği zaman önemli olan fırsatları değerlendirebilmektir. Bu yüzden ben her zaman size söylerim. Bir kripto paranın nerede olduğunun önemi benim için çok fazla yoktur. Fiyatının nerede olduğunun da çok fazla bir önemi yoktur benim için. Benim için alım bölgesinde mi, kırılım gerçekleştirmiş mi, kırılımdan sonra bir momentuma sahip mi, bir hacme sahip mi, bir trende sahip mi odur. Gerisi beni hiç mi hiç ilgilendirmez zaten. O saatten sonra stop koyarım, çakılsa bile stop olur çıkarım. Sadece kendime göre bir risk getiri analizim vardır. O doğrultuda belli oranlarda zarar etmiş olursunuz ki bu da zaten minimum zararlardır. Zaten bunu göze almadan işlem açamazsınız. Çünkü bu işin kaidesi bu. Sonuç olarak arkadaşlar B T C gerçekten çok önemli bir alana gelmiş durumda. Bu alanı kırması gerçekten önemli. Alanı kırabilirse bu altcoin'lerde ekstra bir rahatlama getirebilir. Ama B T C otuz altı otuz sekiz bölgesi arasında belli bir süre konsolide de olabilir. Ama burada diğer bir detay da arkadaşlar bakın dört saatlikte daha önce indikatör açısından kırmamış olduğu bölgeleri şu an için kırmış olması. Hem Fibonacci ortalaması hem de yeşil küçük nokta olarak görmüş olduğumuz bu bölgelerin şu an için kırılmış ve retest gerçekleştirme ihtimalinden dolayı belli oranda geri çekilmeler söz konusu. Alanı kırarsa otuz sekiz bin beş yüz bölgesi önemlidir. Hem düşen trendi kırılmış olacak, hem görmüş olduğumuz üçgen formasyonu kırılmış olacak ve akabinde tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirilme ihtimali olur ki bu altcoin'lerde ekstradan hareketlilikler bizlere getirebilir arkadaşlar. Bu açıdan dikkat etmek gerekiyor. Bakın dün linki mesela paylaştım da dört saatlik fotoğrafa baktığımız zaman çok fazla bir şey tekniksel açıdan göremesek de günlük bazda önemlidir. Kırılım gerçekleştirmiş. Bakın burada da daha önce kırılım vardı. Ama şu görmüş olduğumuz hareketle bu hareket aynı hareket değildir.
Ee, ve tekrar kırılım, kırılımdan sonra bir retest gerçekleştirmiş. Çünkü burada oluşan tepelerden dolayı düşen trend de kırılmış arkadaşlar. Ama şu an için momentum yukarı yönlü bir hareket yapmasını engelliyor. Ama bu tabii ki böyle sürecek diye bir kaydı söz konusu olamaz. Adada da daha önce sizlere bahsetmiştim. Böyle bir kırılım söz konusuydu ve bu doğrultuda hareketlerini devam ettiriyordu. Bugün sizlerle arkadaşlar sizlerden en çok gelen coinleri inceleyeceğim. Bakın D O T mükemmel bir hacme sahipti ve şu an için hareketine devam ediyor. O N T'yi inceleyeceğim. Arkadaşlar şimdi dip arayışında olan arkadaşların özellikle istediği coinlerden birisi O N T. O N T'de şimdi haftalık bazda olayı incelediğim zaman bakın şu görmüş olduğumuz hareketliliklerde Fibonacci ortalamasının şu an için kırılmadığını görüyoruz. Bu bir. İkincisi daha önce görmüş olduğu fiyat bölgesi sekiz nokta altmış altı bölgesi. Şu an için arkadaşlar özellikle sıfır nokta yetmiş yedi sentlere kadar bir geri çekilme yaşandı. Akabinde şu anda yapmış olduğu geri çekilmeyi konsolide etme, yani geri çekilmelerin tepkilerini yaşıyor şu an için. Bu gayet doğal bir hareket. Şimdi kırmızı alan benim için şurada tekrardan bakın burada önemli olan diğer bir detay da daha önce tobo formasyonu olarak bakın şurada omuz baş omuz formasyonu, ondan sonra hedef olarak belirlemiş olduğum ve o bölgelerden sonra hedefine giden bir hareketlilik vardı özellikle O N T'de. O N T'de en önemli özelliklerden biri bakın şu görmüş olduğumuz düşen trend tekrardan düşüş sırasında test edildi ve büyük tepki alanlarıyla karşılaştı. Yani şu görmüş olduğumuz alanlardan sonraki tepki alanlarından sonra görmüş olduğunuz gibi yüzde elli beşlere varan bir toparlanma yaşadı kısa süre içerisinde. Şu an için kırmızı alan benim için önemli. Özellikle bir bölgesi psikolojik açıdan, iki bölgesi de özellikle bir nokta sekiz bölgeleri de daha önce O N T'de sizlere verdiğim önemli bölgelerden birisiydi. Özellikle haftalık bazda ve aylık bazda önemli kırılımlar gerçekleştirdiğinden bahsetmiştim. Bakın tekrar şuradan aylık baza geleyim isterseniz. Aylık bazda arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz hareketliliklerden sonra tepe bölgesini kırmıştı. Kırdıktan sonra özellikle çizgisel grafikte retest gerçekleştirdi. Ama burada en önemlisi neydi? Fibonacci ortalaması diye kullanmış olduğum ortalamanın burada ne kadar mükemmel çalıştığını tekrar sizlerle beraber görelim. Bakın kırılım gerçekleştirdi. Retest akabinde bir yükseliş yapması beklenirdi ki bunu X L M için de söylemiştim sizlere. Ama burada ne gerçekleşti? Bu bölgelere kadar tekrardan bir hareketlilik. Bakalım hareketlilik nerede durmuş arkadaşlar? Bakın bu gerçekten mükemmel bir şeydir. Tam Fibonacci ortalamasının bittiği yerde haftalık kapanış, aylık kapanış gelmiş arkadaşlar. Yani mükemmel bir yerde kapatmış. Bu tekrardan çift retest olarak düşünülebilir ve şu an için toparlanma aşamasında. Normal şartlarda şöyle O N T özellikle elinde tutan arkadaşlar için net bir sayı vereyim. Bir bölgesi aylık bazda ve haftalık bazda uzun vade takip ediyorsanız altında kapanış olmadığı sürece yukarı yönlü özellikle B T C ile beraber takip edebilirsiniz. Burada daha önce sizlere söylemiş olduğum gibi arkadaşlar önemli olan büyük fotoğrafın görülebilmesi. Büyük fotoğrafı görmeden küçük fotoğraflarla bu piyasada işlemler hiçbir anlam ifade etmez arkadaşlar. Bunları lütfen asla es geçmemek gerekiyor. Şimdi B N B istenmişti. B N B'yi tekrardan sizler için inceleyeyim. B N B'de bir düşüş trendi akabinde tekrardan bir toparlanma süreci yaşıyor. Özellikle B N B'de de haftalık baza gelmek istiyorum. Haftalık bazda arkadaşlar bakın B N B'de de Fibonacci ortalaması diye kullanmış olduğum ortalamanın tam üstünde kaldı.
Yok, aşağı yönlü geldi. Sarkmalar gerçekleşti ki bu zaten yükselen bir mumda, onun kırılması zaten kabul edilmez. Akabinde tekrardan bir toparlanma emaresi gerçekleştirdiğini görüyoruz. Uzun vade yatırımcılar için iki yüz elli dokuz bölgesi çok önemli bir destek bölgesidir. Bu bölge kırılmadan aşağı yukarı yönlü gelgitler yaşayabilir. Daha önce de görmüş olduğu tepe bölgesinden sonra tekrar aynı bölgeyi hafta hafta kırmaya çalışıyor. Günlükte zaten bölge kırıldı. Retest akabinde tekrar hareket gelmiş durumda. Düşen trendler açısından değerlendirdiğimiz zaman trend özellikle kırılmış durumda ama burada şu görmüş olduğumuz daha önce kırmızı alan olarak belirlemiş olduğum şu an için şu görmüş olduğumuz alan bizim için bir kırmızı alan ifade eder arkadaşlar. Ya da turuncu alan. Bu alan eğer kırılırsa tekrardan hareketini devam edebilme ihtimali olabilir. Çünkü şu görmüş olduğumuz alanlar satıcıların olduğu ve daha önce de şu bölgelerde alıcılarla beraber oluştuğu için önemli bir strong alan olduğunu görüyoruz. Ve dört yüz yirmi altı bölgesi önemli bir direnç bölgesidir şu an için. Eğer bölge kırılırsa tekrar kademeli bir şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu açıdan da değerlendirdiğimiz zaman. Ocean'a gelmek istiyorum. Listelen diğer coinlerden birisiydi. Bakın O N T'de görmüş olduğumuz hareketin bir benzerini Ocean'da da görüyoruz. Ocean'da da aynı zamanda bir O B A formasyonu kırılmıştı. Ve O B A formasyonu hedefine noktasal bir şekilde ulaştı. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın düşen trend açısından değerlendirdiğim zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda şu mavi çizgide fiyatın tekrardan bu bölgeye geldiğini ama benim için yatay direnç çok da önemliydi. Daha önce günler öncesinde zaten belirtmiş olduğumuz sıfır kırk üç bölgesi bu bölgede tekrardan iyi bir şekilde çalıştı. Tepki aldı. Ama gerçekten Ocean diğer coinlere nazaran biraz daha fazla ezilmiş coinler arasında şu an için. Çünkü şu görmüş olduğumuz bölgelerden sonra arkadaşlar belirttiğimiz zaman yüzde yetmiş sekiz, yüzde seksenlere varan düşüşler yaşadı. Şu an için B T C hareketiyle doğru orantılı olarak bazı hareketlilikler söz konusu. Şurada günlükte şu an için alanı kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Kırıp retest gerçekleştirirse tekrardan toparlanma emareleri gösterebilir. Günlük bazda değerlendirdiğimiz zaman şu an için bana göre stop bölgesi olarak bakın yeşil bölge. Şimdi bu yeşil bölgenin önemini hemen sizlere göstereyim. Bakın şurada görmüş olduğumuz daha önce direnç olan bölgenin kırıldık bir retest yapıldığını şurada görüyorsunuz. Bakın şunu düzelttiğim zaman şu görmüş olduğumuz alanda yatay çizgi olarak düşünürseniz bu çizgileri kırılım, kırılımdan sonra retest ve akabinde hareket olduğunu görüyoruz. Burada özellikle iki yüz yirmi iki günlük E M A genellikle günlüklerde mıknatıs gibi çalışabilir. seksen yedi bölgelerine hareket gerçekleştirebilir ama burada kademeli takip edilmesi önemlidir. Daha kısa zaman aralıklarında özellikle de sıfır yetmiş dört bölgesi kırılırsa arkadaşlar kırılımdan sonra takip edilebilir. Şu an için takip ediyorsanız da arkadaşlar sıfır elli dokuz sıfır altmış bölgeleri altındaki kapanışlar stop olmak kaydıyla devam edebilirsiniz. Tabii ki tercih tamamen size aittir. Arkadaşlar bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hiçbir yatırım tavsiyesi vermeden matematiksel veriler dışında yapmış olduğum tekniksel paylaşımları en iyi şekilde sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Videolarımın sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz.
Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Bildirimleri anında haberdar olabilmeniz açısından. Tekniksel veriler açısından daha fazla altcoin tekniksel verilerinden bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadan faydalanmak istiyorsanız katıl butonundan sizler için uygun olanı seçip sizler de bana destek verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.